Arkadaşlar bugün şişe çevirmece oynayacağız ama Yağız öyle, yanımızda bu arada Yağız var.
Evet, az önce yerde lav var oynuyorduk ama oynayamadık.
Evet, onu onu yüklemeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben zaten bunu daha önce oynamıştım. Bunu çevireceğiz. Ama çevirmeden önce mesela bu düz durursa ben onu yapacağım. Bu düz durursa ben şunu yapacağım diyeceğiz. Düz durursa onu yapacağız. Şimdi ilk kim başlasın? Sen başla. Yes.
Nasıl yani? Şimdi ben dur dur böyle yaptım diyelim.
Şimdi bu bak şimdi eğer ı-ı, ı-ı, hayır bak şimdi mesela bu düz durmadan atmadan önce bu eğer düz durursa oradan atlayacağım veya şunu yapacağım bunu yapacağım falan öyle bir şey.
Durdu diyelim, ben sana istediğim bir şeyi yaptım. Anlamadım ki ben.
Bak bunu atmadan önce eğer bu düz durursa e, mesela şurada otuz saniye bekleyeceğim diyeceğim. Atacaksın. Düz durursa yapacaksın. Tamam hadi yap.
Anladım, tamam. Ee, bunu atarsan gidip Yunus Emre'nin oyununu kapatacaksın.
Tamam. Şimdi bunu atarsam ee, dur bir dakika.
Sabitleyeyim kamerayı.
Kamera yok. Ee, hakikaten lan. Telefon tutacağı yok mu? Bir dakika bir dakika. Videoyu durduralım. Bakayım arkadaşlar öyle olmayacak. Yine görüyor değil mi kamera? Tamam. Şimdi eğer bu düz durursa Yağız Yağız'ın kafasına bununla sertçe vuracağım.
Hayır.
Hadi bakalım.
Pislik herif.
Hayır.
İşte bu. Al kamerayı.
Hayır. Olamaz.
Durursa e, gideceksin. Yunus Emre'ye diyeceksin ki Yunus Emre, ben senin oyununu kapatacağım. Haydi bay bay diyeceksin, kapatacaksın.
Tamam.
Yes! Yap.
Tamam şimdi kamerayı sen al.
Yap.
Ben şimdi şöyle aradan. Yağız. Ben senin oyunu, oyununu kapatacağım. Bay bay. Bak düzgün dur. Bittin lan sen. Bittin. Kapattım. Bittin lan sen, P U B G oynuyordum. Tut şunu. Tut şunu. Eğer bu düz durursa vallahi bununla vuracağım.
Olmadı lan.
Durmadı.
Ama hocam durun bir dakika. Bu içmiş ama bu.
Ya.
Tamam. Hadi. Ver kamerayı.
Durursa e, şu tahta var ya, ona değil yazacaksın ki Yunus sana bir sürprizim var diyeceksin.
Ee, hangi?
Buraya geçeceksin Yunus'u.
Okuma bilmiyor ki.
Yazacaksın ki bilmiyor mu?
Hı, bilmiyor.
Ee, Sandbox yazacaksın buraya.
Ama okuma bilmiyor.
Tamam olsun, sen okursun. Sana bir sürprizim var diyeceksin.
Tamam. Tamam.
Yok abim, ben diyeceğim ki Yunus sana abinin bir sürprizi var diyeceğim.
Tamam. Aa. Bir dakika. Kamerayı sen bana bir tutsana. Arkadaşlar eğer eğer e, yani büyük ya bu bu video bitsin tamam mı? Sonra ne, ne çekelim biliyor musun? Bak sonra Yunus'a kışkırtma Yunus'a kışkırtma videosu çekelim.
Tamam.
Şimdi sen tut tut. Hadi ben tutuyorum.
Kanka ama sessizce yapalım.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar.
Dur. Dursun. Hadi dursun, ben oraya Yunus Bok yazacağım.
Hayır, öyle yazmayacaksın. Ee, ben diyeceğim odasına gideceğim. Abinin sana bir sürprizi varmış. Özür dilemek için diyecek.
Ya tamam.
Tamam. Sonra sen buraya saklanacaksın, tamam mı?
Hı? Bok Yunus mu yazacağım?
Oh, Yunus hoş geldin.
Tamam. Sen okuyacaksın.
Tamam.
Hadi. Olursa cidden mükemmel olur. Dur tamam aynen.
Dur, bana değdi.
Bu da biz Yunus.
Bana değdi.
Lan.
Vallahi bana değdi.
Tamam. Lan hayır ya.
Sen bak bak kıyafetime değip duruyor.
Yeter. Yeter.
Cidden diyorum.
Yeter. Tamam uzaktan at. Tamam durdu. Şimdi sen tut.
Yunus'a diyeceğim.
Ama yok babam kızar ona. Ona babam kızar.
Ben bilmiyorum.
Tamam. Küçük Yunus. Ee, manyak Yunus çekelim.
Hayır lan, bir şey yazmayacaksın. Şuraya saklanacaksın. Sonra da ben özür dileyecek abi sana.
<laughs> Ha tamam.
Gel diyeceksin, sen buraya saklanacaksın.
Hadi.
Bok yağı, bok, çık, bok yağı ne yaptı?
Tamam hadi gel. Hadi.
Kamerayla göster. Yunus, abin sana özür dileyecekmiş, gel. Gel. Yunus hadi gel, abin sana özür dileyecek. Hadi. Hadi Yunus.
Bak benim dürbünüm var. Bak.
Aynen hadi gel Yunus. İki dakika beklesinler. Gel abin sana özür dileyecek. Özür dileyecek. Geç orada.
Bak Yunus hoş geldin.
Arkadaşlar yaptık.
Yaptık.
Oo, Yunus duyurur mu? Pislik dedi.
<laughs> Sınav dedi bu arada. Dur bir dakika tut.
<laughs>
Bu vurursa, bu durursa çok hızlı bir şekilde Yağız'ın kafasına vuracağım.
Ya sen benden kimsin ama ya? Sana değil.
Aynen değdi. Abi.
Değmedi.
Nasıl ya? Değmedi mi şurama?
Ya değmedi lan.
Lan. Bu dur, bu durursa ne olacak? Ne bok ye?
Durursa senin kafana bununla vuracağım.
Yes. Al kamerayı, al kamerayı, al kamerayı.
Alın tak yüzünden.
Bu durursa şununla Yağız'a vuracağım. Ya ama ya. Bir tane daha atma şansım var mı?
Bu durursa bilgisayarını parçalayacaksın.
Hayır. O olmaz.
Hayır.
Benim kanalım kardeşim olmaz ya.
Hayır kardeşim ya. Ben ne yapabilirim? Ben hiçbir şey yapamam.
Bana ne yapmam?
Hayır bana ne kardeşim? Bana ne?
Bana ne ya? Oh! Oh!
Hayır.
Oh! Sen bittin. Bu durursa bir daha bu arada bu çok pahalı olduğu için bunu tek bir kere hakkın vardı.
Söylemeyeceğim.
Aynen.
O zaman benim aklımda bir şey var.
Bittin lan sen. Sen bittin. Bunu kafana sokacağım. Gel.
Hayır. Hayır.
Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Çekmen, çekmeden ilk defa tuttum.
Yine ameliyat. O çok acıtır.
Bir, biliyorum.
Tahta o. Oğlum tahta o.
<laughs> Bırak.
Oğlum tahta o.
Ben böyle yaptım mı?
O.
<laughs> İyi misin Yağız?
Ver lan sen bittin şimdi.
Bu arada o bir kere yapmadığın için başka yapamıyorsun.
Tamam arkadaşlar, bu durursa Çınar telefonunu parçalayacak.
Hayır. Lan video çekemem.
Yok ben. Ben ne yapayım?
Aa bak pahalı şey, pahalı şeyleri bir daha şey yapamazsın demiştim.
Ben ne yapayım? Tamam bunu yapamam bir tane ama parçalarsın. Bir tane şu e, şu camla sert defa vurursun.
Aa, bana ne?
Ben ne yapayım?
Bak, bak şey yaparım. Ee,
Sen bu video aklından geldi. Diğer hayır. Tut ben kamerayı.
abi bak. Bak, bak başka bir şey kırarım. Telefon tutacağı buradaymış orada.
Ya yok yok yok.
Ya.
Başka bir şey kırma.
Yes. Yes, tut lan, tut lan.
Tamam fena şeyler.
Eğer bu durursa annenin telefonu parçalayacaksın.
Ne?
<laughs> Git.
Hayır.
Abi.
Yes, yes, yes.
Bir, ama bir daha telefon parçalamayı söyleyemeyeceğiz. Bir de başka parçalamalar da söylenmiyor.
Parçaları söyleriz.
Tamam ama telefon ve bilgisayar değil.
Bak. Aynen. Arka, bak arkandaki şeyi tut. Tut.
Neyi?
Onu parçalayacaksın.
Bunu mu?
Evet tahtayı.
Tamam. Yes. Tut.
Ama sana neydi ya?
Tut. Bana değmedi lan.
Yalancı.
Tut. Al.
Yalancı.
Eğer bu durursa abinin bilgisayarını parçalayacaksın.
Lan abimin bilgisayarı külüstür zaten iyi oldu.
Tamam. Çekiyorsun değil mi? Çek çek, düzgün çek. Hadi be.
Yes. Al. Bu durursa um, bunu kıracaksın.
Zaten o bozuk.
Hatta tamam bunu değil. Popiti yırtacaksın.
Tamam lan, yaparım. Ama Yağız lütfen.
Bak ama her yeri çıkar.
Bu babamdan, bu babamdan gerçekten hediyeydi. Yani bu babam şeydeyken.
Tamamdır ver. O zaman bütün kalemlerini kırarsın. Bak bak.
Bütün değil bak ama bak. E, bu kadarını kırarım.
Ya yeter Çınar ya. Çınar yeter.
Bu bak şu kadarını kırarım.
Çınar yeter.
Oğlum hepsini kıramam. Kaleme ihtiyacım var.
Tamam o zaman.
Bak bu benim, bak şu kalem benim için önemli. Ama bunun da ucu bitmiş.
Tamam o zaman bu kadar.
Tamam onu kırarım.
Şaka şaka. Ee, hmm. Sobayı kıracaksın.
Sobayı mı?
Hemen.
Oğlum zaten bu kırık diye biliyorum.
Bana ne? Hatta dur, dur, dur. Tut onu. Yumrukla değil. Ee, çekiç var mısın?
Dumbbell var.
Namludan şimdi.
Bizde çekiç yok.
Hatta o zaman bunu camdan aşağı atacaksın.
Atarım. Vallahi atarım, bu zaten Yunus'un. Vallahi atarım. Hadi çek.
Yılan kimin?
O da Yunus'un. Hadi. Dur bir dakika. Yerlerim değiş hadi. Hadi dur dur Yağız ya. Dur dur. Yes be. Yes.
Yunus'a elveda de.
Dur dur. Uh-uh.
Elveda de. Elveda de.
Dur bir dakika. Uh-uh. Haberi olmasın. Haberi olmasın bak. Gel gel. Gel.
Çınar.
Gel.
Arkadaşlar.
Telefonu düşürme ha.
Abla.
Gel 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 gel. Gel. Yağız gel.
Arkadaşlar rahmetlimiz.
Ya ver lan.
Abi bayağı iyi oldu. Yes. Şimdi.
Kanka.
Yes. Şimdi bu dursa da ver bana. Bu dursa da durmasa da Yunus'a kışkırtma yapacağız. Bu videoyu bitirdikten sonra zaten birazdan bitireceğiz. Bu son atış.
Aynen.
Dursa da durmasa da. Oğlum çok yakın oldu lan. Ha tamam. Dursa da durmasa da bak.
Durdu.
Dedim durdu. Oo Yunus'a kışkırtma.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Şimdi hemen video çekeceğiz. Sen kaşık.
Aynen Yunus'a kışkırtma yapacağız.
Kanka biraz, biraz sessiz konuş.
Hadi. Tamam arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Şimdi yeni video geliyor.